Ben Talha Dayanık. Potansiyometre ile bir sayaç sisteminin devresini anlatacağım. İsterseniz çalıştırıp göstereyim önce. Başlattığımızda sıfırdan başlayıp default olarak yukarıya doğru sayma modunda saymaya başlıyor. Bu saymanın hızı sağ tarafta gördüğünüz potansiyometre ile alakalı. 5 tane kademesi var ve her kademede 200 milisaniye fark var. Şu an 200 milisaniyede minimum, maksimumda da 1000 milisaniye. Aradaki değerleri de alabiliyor. Yukarıya doğru sayarken yeşil led yanıyor. Aşağı doğru sayarken kırmızı led yanıyor. Yukarıya doğru sayması için bunu belirleyen birinci potansiyometre ve şu anki değerinden daha büyük bir değer aldığı zaman yukarıya doğru saymaya başlıyor. Şu anki değerinden daha düşük bir değer aldığı zaman da aşağıya doğru saymaya başlıyor. Tabii ki minimum 0 ve maksimum 99'a kadar bu sayaç gidiyor. Ve bu displayler CD4511'lere bağlı ve onlar kontrol ediyor bu display'in hangi segmentini yanıp söneceğini. Bu ledler 12-13'e bağlı. Displayler bu CD45'lerin A, B, C, D, F, G işte bunları düzgün pinlere bağlamanız gerekiyor. Doğru pinlere. Aşağıdaki giriş 4 tane girişi de yukarıdaki 4'ten 11'e kadar olan kısma bağladım. Lambda testi ve karartmayı 5 volta bağlayıp şu diğer yukarıdaki ucundan tabii yine 5 volt ve aşağıdaki ucundan da GND'ye bağlı olmaları lazım. Devre gördüğünüz gibi. Kod kısmına gelirsek, kod kısmında önce potansiyometre ve led bağlantılarını yapıyorum. Yeşil LED 12'ye, kırmızı LED 13'e. Bu yukarı mı aşağı mı gideceğini karar veren potansiyometreye up down ismini verdim ve A1'e bağlı. Bu milisaniye cinsinden ne kadar delay'li sayacağını belirleyen potansiyometre ise delay dedim. A0'a bağlı. Bu birler basamağına ait olan display'i ve bunun bağlı olduğu CD4511'i, bunun bağlantılarını giriş 1'den 4'e kadar 4 ile 7 arasına yaptığım için burada G01, G02 diye isimlendirdim. Onlar basamağındaki ise buradaki G girişi temsil ediyor. Şunu da bunun bağlantılarını da G1 diye temsil ettim. Onların pinlerini yukarıda tanımladık.
Global olarak kullanacağımız değişkenler sayaç. Burada hangi şeydeyiz, sayıdayız onu bilmemizi sağlayacak. Onun dışında kademe, bu yine delay'den map'te kullanacağız bunu. Hangi kademede olduğumuzu öğrenip sayma hızını ona göre belirleyebilmemiz için bir iki tane değişken oluşturuyorum. Bu potansiyometrenin önceki değerini tutmamız gerekiyor ki kıyaslayıp yukarıya mı doğru sayacak, aşağıya doğru mu sayacak onu bilebilelim. Bir de yukarıya doğru sayma modunda mıyız, aşağı doğru sayma modunda mıyız? Onu bilmek için de bir mod diye bir değişken oluşturdum. 1 ise yukarı, 0 ise aşağıya. Setup içerisinde 4'ten 13'e kadar olan pinleri, yani şunları çıkış olarak tanımladım. A0 ve A1 ise input, şu potansiyometrelerin bağlı olduğu analog pinler. Loop içerisinde up down değerini öncelikle okuyoruz. Analog read up down diyerek şu potansiyometrenin değerini okuyoruz. Ve tuttuğumuz önceki değerden daha büyükse modu 1 yapıyor. Yani yukarıya doğru sayıyoruz. Küçükse ise mod 0 yapıyor. Yani aşağıya doğru sayıyoruz. Ondan sonra tekrar bir sonraki loop'ta tekrar kontrol edebilmemiz için şimdiki değeri önceki değerin içerisine atıyoruz. Kademeyi belirleyebilmek için analog read delay'i okuyoruz. Şu potansiyometreyi analog olarak okuyoruz ve 10 bit bir şey olarak düşünürseniz dijital sinyal olarak 0-1023 arasında okuyacak. Onu 1 ile 5 arasına bir haritalandırmasını istiyoruz. Ve sayma hızını da kademe çarpı 200 olarak belirliyoruz. 200 milisaniye her kademede fark edecek. Minimum 200, maksimum 1000 olarak. Ondan sonra göster fonksiyonunun içerisinde parametre olarak sayacı gönderiyoruz ve gösteriliyor burada. Orayı da anlatacağım. Eğer mod 1 ise burada kırmızıyı söndürüp, kırmızı ledi söndürüp yeşil ledi yakıyoruz ve sayaç 99'dan küçükse eğer artırıyor. Değilse de tam tersini yapıyoruz. Kırmızıyı yakıyoruz, yeşili söndürüyoruz ve sayaç sıfırdan büyükse sayacı azaltıyoruz. Ondan sonra bu bekleme olayının gerçekleşmesi için delay fonksiyonuyla içerisine işte sayma hızımız kaç milisaniye ise onu verip bu döngüyü bitiriyoruz. Bu döngü sürekli bu şekilde gidiyor.
Göster fonksiyonu ise int s diye bir işte integer bir şey alıyor, parametre alıyor. Bu parametre sayacımız. Bu sayacın birler basamağının kaç olduğunu bilmek için 10'la modunu alıyoruz. Onlar basamağının kaç olduğunu bilmek içinse 10'a bölüyorum. Dolayısıyla şu iki display'de de gösterilecek hangi sayıysa, hangi rakamsa onu tutuyoruz birler ve onlar içerisinde. Ondan sonra hangi segmentlerin yanacağını bilmek içinse bunları işte birler basamağında işte şu display için kontrol edeceksek bu girişlerin hepsini işte girişlerin hepsi için bunları işte bit bit kontrol etmemiz gerekiyor. İşte 0 0 0 1 ile kontrol ediyoruz mesela. O segmentin yanıp yanmayacağını bu şekilde kontrol ediyoruz ve işlemiyle, mantıksal işlemlerle. Değilse söndürüyor işte. Her bit için bunu yine kontrol ediyoruz. 0 0 1 0 vesaire. Bu devam ediyor. Bunu onlar basamağı için de yapıyoruz. Dolayısıyla hangi LED'in, daha doğrusu hangi display'in o segmentinin yanıp yanmayacağına karar veriyor bu CD4511'ler. Devre bu şekilde. Tekrar çalıştırıyorum. Şu an yukarı doğru sayma modunda ve 200 milisaniyede şöyle tam ortaya getiriyorum. 3D mesela şu anda kademe olarak, yani 600 milisaniye bekliyor. Şu anda da 1000. İzlediğiniz için teşekkürler.